Evet, dişli tasarımında biz bir akma kalite numarasını belirliyorduk. Burada kullanılan makinalara göre bir kalite akma kalite numarası verilmiş. İşte matkap için 7 ile 9 arasında demiş. İşte otomotiv transmisyonu için 10 ile 11 arasında. Evet, bu şekilde bir akma kalite numaramızı kullanıyoruz. Bu dişliyi nasıl imal edeceğimizi bize yön veriyor. Dişli tasarımında bir hız faktörü kullanıyorduk. Bu KV diğer bir basınç sertlik kontrolünde de bu KV CV ismi adlandırılıyor idi. Burada kalite numarasına göre nasıl bir dişli üretmeyi seçmişsek ona göre diyelim ki 8 ise Q8'i akma 8 ise bunu kullanıyoruz. Ve burada alt tarafta dişlinin çevresel hızını metre saniye olarak giriyoruz. Bu şurada y ekseninde KV ve CV değerlerini bulmuş oluyoruz. Evet, bu tabloyu kullanıyoruz. Aslında demiştik bunların her birisi için ayrı bir denklemi de mevcut. Biz mevcut bu tabloyu da kullanabiliriz. Eğer hız KV değerini gösteren bunlardan ayrı bir hıza bağlı bir denklem varsa onu da kullanabiliriz. Evet, şimdilik dediğimiz gibi eğer hız denklemi verilmemişse, hıza bağlı olarak KV denklemi verilmemişse buradakini kullanacağız. Verilmişse oradakini verilen şekliyle bunu kullanacağız. Yine tasarımda geometrik faktörümüz vardı. J olarak geometrik faktörün bize iki dişli, bir grup dişli tasarlıyorduk. Küçük dişlisine pinyon diyorduk. Büyük dişlisine dişli olarak G ile göstermişiz. Burada eğer her iki malzeme aynı metaldan yapılıyorsa Tasarımda küçük olan dişli daha riskli olduğu için pinion'a göre tasarım yapıyoruz. Burada pinion'un G'sini bulmak, Y'sini burada geometrik faktörünü bulmak için alt tarafta pinion'un diş sayısı burada gösteriyor. Diyelim diş sayımız 20 ise karşı dişli, evet şu grafikte de karşı dişli 50 dişliyi çeviriyorsa bu 20 ile 50'yi kesiştiği yer bizim geometrik faktörümüz işte 0,34 gibi böyle bu grafikten kullanıyoruz. Bu grafik kitabımızda bu 20 derece için verilmiş. Aynı şekilde bunun 25 derecelik olan grafikte mevcut. Bunları kullanıyoruz. Bir dişli grubu tasarlayabilmemiz için önce modülünü belirlememiz gerekiyordu. Bu modülü bulmak için de yine kitabımızda bir grafik, daha önceki tasarımlara dayanarak hazırlanmış bir grafiğimiz vardı. Burada şu y ekseni dişlinin transfer edeceği gücü kilowatt olarak veriyor. X ekseni de tasarlayacağımız dişlinin dönüş hızını veriyor. Evet, burada diyelim ki 5 kilowattlık bir güç transfer edeceksek, bakın 5 kilowatt ara bölgede bu grafiklere bakacak olursak şu grafik modül 1 için seçilmiş. Şurası da modül 2 için. Yani biz 5 kilowatt şu hızlarda şu araya düşüyor. Yani 1 ile 2 arası mesela 1,5 olabilir veya işte 2 seçilebilir. Bunları deneyerek, ama bu deneme işlemlerinde hareketimiz bu grafiği kullanmak. Yani güçten giderek, devir hızımızdan giderek bir modül belirliyoruz. Evet, bir dişli tasarımında önce modülü seçtik. Sonra diş sayısı ne olacaktır? Evet, diş sayısı ne olmalıdır? Bu da önemli bir parametredir bizim, ama en önemlisi modüldür.
Modül buradan bize yaklaşık burada gösterecek. Bu durumda yani biz eğer 5 kW'lık bir güç transfer edecek bir dişliyi tasarlayacaksak burada hiçbir zaman modülü işte 5 olarak almayacağız. Yani şu arada almamız lazım. 6, 8, 10. Evet, modüller şu anda bir seri modül dişli takımları üretilmiş modüller var piyasada ama biz hangisini kullanacağız sorusuna başlangıçta bu grafikten hareket ederek eğer bizim transfer edeceğimiz güç 5 kW ise 1-2 modül 1-2 arasında olmalıdır. İşte diyelim ki 50 kW ise veya 100 kW ise 100 kW durumu baktığımız zaman bakın modül 4 ile modül 8 arası şu ara. 100 kW'da 4 ile 8 arasında bu 5 olabilir, 6, 7, 8 bunlardan birini seçebilir. Yani ilk tasarımda biz bir dişlinin modülünü seçtik. Daha sonra diş sayısı. Diş sayısına bakacak olursak aslında bu bizim geometrik faktör grafiğinden de o grafiğe bakarak da bize yön verebilir. Evet, bu geometrik faktörü bulduğumuz, J'yi bulduğumuz tabloya bakacak olursak bakınız en düşük 12 almış. Genelde işte 17-18 en yaygın şu aradan itibaren seçilmiş. Demek ki diş sayısını düşük seçmemiz gerekiyor. Mukavemetin yüksek olabilmesi için diş sayısı düşük seçilmesi lazım. Ha, mukavemetten ziyade işçilik imalat yönüyle de düşük diş sayısı daha az olursa üretimi daha kolay olur. Çünkü dişli sadece diş açmakla yetmiyor. Bu ısıl işlem görecek. İşte sonra taşlama görecek. Dolayısıyla diş ne kadar çok olursa bu iş üretimi daha pahalı olur. Dolayısıyla biz diş sayısını küçük seçmemiz lazım. Genelde işte 17, 18, 19, 20 bu arada pinion'un dişini böyle seçiyoruz. Karşı dişli, onu da devir oranından giderek buluyoruz.
Evet, bir dişli tasarım için biz dişliyi çevirecek elektrik motoru mu yoksa otomobillerde kullanılan içten yanmalı motor mu? Yani motor tipi bilinmesi gerekiyor. Güç nereden hangi makineye transfer edilecek? Onun özelliği de demek ki motor tipleri, motor ve makina tipleri belirtilmeli. Burada küçük dişliye pinion diyorduk. Dolayısıyla motorun dönüş hızı ne olacak? Dişlinin dönüş hızı ne olacak? Transfer edilecek güç. Evet, gücümüz kaç kilowatt olacak? Yine bu işlemde biz dişlideki basınç açısı bizde normalde 14,5, 20, 25 olarak 3 değişik diş tanımlanmıştı. Dolayısıyla bunlardan birisi belirlenmesi gerekecek. Yine imal edilecek, dişlinin imal edileceği tezgah. Evet, bu belirlenmesi gerekiyor. Buna göre biz akma kalitesini bizde QV olarak gösterdiğim akma kalitesini buluyorduk. Yine güvenirlik ne olacak?
Bunlar problemde belirtilmesi gerekiyor. Şimdi biz ilk etap olarak bizim daha önce belirttiğimiz gibi güce göre motor gücü ve motor devrine göre bir modül seçiliyor. Evet, demek ki biz modülümüzü seçtik. Probleme başlangıçta. Buna bağlı olarak pinion diş sayısını 12-20 arası, genelde 17, 18, 20 gibi dişlerle seçiyoruz. Bizim bir devir oranımız vardı. Bunu zaten devir sayısından burada problemde pinyonun dönüş hızı, dişlinin dönüş hızı şekliyle verilmişti. Dolayısıyla bu işlemlerden sonra ilk önce neyi, modülü seçtikti. Diş sayısını da seçtik. Pinion en küçük dişlinin tasarımından başlıyoruz. Eğer her iki malzeme aynıysa sadece pinion'un tasarımı yeterliydi. Bize buradan pinion'un çapı nedir? Modül çarpı diş sayısı. Evet, bu pinion'un çapıdır. Buradan giderek çevresel hızını buluyoruz. P, D, N. Evet, bunları milimetre alırsak bunu da devir bölü dakika, buraya 60.000 yazarak biz bunu metre saniye cinsinden çevresel hızı buluruz.
Çevresel hız bulunduktan sonra dişliye teğet olarak etki eden WT'yi bu gücün hıza oranı şekliyle buluyoruz. Burada gücümüz watt olarak, bunu da metre saniye olarak yazarsak bu Newton olarak çıkacaktır. Biz akma kalitesini bildiğimiz için KV değerlerini bulacağız. KV hıza bağlı olarak bir parametreydi. Yine Q üretim katsayısına ile ya tabloyu kullanacak veya bir formül verilmişse onu kullanarak KV'yi buluyoruz. Evet, bu seçtiğimiz ilk etapta bu seçtiğimiz parametrelerin, yani özellikle modül ve diş sayılı seçimlerinin doğru olduğunu kontrol etmemiz lazım probleme çözüme geçebilmek için. Bizim düz dişli tasarımında dişlinin genişliği, evet, dişli genişliği önemli bir parametredir. Burada dişlinin genişliği 3pi çarpı modül ile 5pi çarpı modül arasında olması gerekecek. Bunu da biz buradan doğrudan dişli genişliğini seçmiyoruz da bu bulduğumuz parametrelere göre dişli, daha önce bizim bir dişlideki gerilme sigmayı VT bölü KV F M J böyle bir formülümüz vardı. Bu formülde biz ilk etapta bunu statik tasarımdan giderek kontrol ediyoruz. Yani bizim malzememiz, dişlide kullanacağımız malzemenin dişli malzemesinin bir SUT'si var, bir de SY'ı vardı.
Buradan giderek müsaade edilebilir bir sigma değerini bulup bu formülden F'i çekiyoruz. F nedir burada? VT bölü KV sigma M J. Evet, burada bulduğumuz, buradan F'i çekiyoruz. Ama bu VT'yi ilk etapta, evet, bunu zaten VT'yi bu formülden bulmuştuk, yerine koyuyoruz. Sigma'yı ilk etapta nasıl buluyoruz? Sigma'yı dişlinin SY'ını bir emniyet faktörüne bölüyoruz. Genelde tasarımda bu 3 veya 4 olarak emniyeti seçiyoruz. Diyelim bunu 4 olarak seçtikse bunu burada yerine koyarak bir F buluyoruz. Eğer bu bulduğumuz F şuradaki sınırlar içerisine düşüyorsa yaptığımız buradaki seçim doğru bir seçimdir. Yok, eğer sınır içerisine düşmüyorsa yeni bir modül seçmemiz gerekiyor. Biz bu F'in bir düşük değeri vardı. Yani F minimum ne olabilirdi? 3pi modül ile maksimum 5pi modül arası. Eğer bizim bulduğumuz bu formülden çıkan F şu sınırdan küçük oluyorsa biz modülü büyük seçmişiz demektir. Modülü küçülterek bu işlemi tekrar yapacağız. Yok, eğer burada bulduğumuz F buradan çok çok büyük çıkıyorsa o zaman modülü artıracağız. Yani bu ilk deneme işleminde yani bir modül seçmiştik. Modülü bizim tablodan giderek modülü seçiyorduk. Dişlinin transfer edeceği güce göre. Evet, bu işlemlerde demek ki biz önce bu seçimi doğru seçip seçmediğimizi kontrol etmek durumundayız. Eğer bu seçim doğruysa bundan sonraki diğer işlemlere devam ediyoruz. Bunun için modülü kontrol ediyoruz. Modülü de Genişlik olarak genişliği minimum ve maksimum değerler arasında şu formülden çıkan minimum ve maksimum değerler arasında mıdır? Eğer buradan çıkan şu limitlerinden daha küçük çıkıyorsa o zaman biz modülü büyük seçmişizdir. Modülü düşürerek bir daha deniyoruz. Yok, eğer bu limitten buradaki daha da büyükse o zaman modülü büyük seçmişiz, küçük seçmişiz, onu büyütmemiz gerekiyor şekliyle neticede şu şartın sağlanması gerekiyor. Evet, burada F'i buluyoruz. F'i şu iki sınır arasında, yani bizim 3pi modül ile 5pi modül arasında düşürdüğümüz takdirde ilk tasarım için doğru bir işlem yaptığımızı kanaatine geliyoruz. Sonra bu ilk yaptığımız işlem modül ve diş sayıların tespitiydi. Evet, daha sonra ne yapıyoruz? Bu sistem sağlandıktan sonra dişlinin yorulma tasarımına geçiyoruz. Biz yorulma tasarımı daha önce yine kitabımızda elemanların yorulma tasarımı aynı yöntemlere benzer yöntem kullanıyoruz. Bunun için biz bir sürekli mukavemet değeri olan SE'yi bulmamız lazımdı. SE ne oluyordu? KA, KB, KC, KD, KE, KF, SE üssü. Evet, bu parametrelerin bularak biz bir SE'yi buluyoruz. Bu SE'yi bulduktan sonra sigma'yı biz modülü seçmiştik. Sigma'yı daha önce bulmuştuk. Sigma. Evet, buradan sigma'yı buluyoruz. Ve bizim toplam emniyetimiz, emniyet faktörümüz SE'yi sigma'ya bölerek bu bulduğumuz dişlinin toplam emniyetini kontrol ediyoruz. Burada toplam emniyet derken bunun içerisinde dişlinin diş genişliği ve yükleme durumu da işin içerisine giriyor. Eğer dişlinin gerçek emniyet faktörünü bulmak istiyorsak bu gerçek emniyet faktörü K0, KM ve gerçek dişlinin emniyetiyle, dişlinin teorik emniyetiyle, yani buradaki N katsayısı mukavemetten gelen emniyettir. Bu NG dediği zaman dişlinin hem montajı hem uygulanan yük parametrelerini değerlendiriyordu. Bu nedenle burada bulduğumuz, eğer biz sadece dişlinin emniyetini bulmak istersek, bu durumda NG'yi K0 ve KM'e bölerek dişlinin emniyetini bulmuş oluyoruz. Evet, bu yöntem dişlinin mukavemet yönüyle tasarımını gösteriyor. Burada KA, KB, KC, KD bu dişliler için daha önceki parametrelerden bazıları farklı olarak belirleniyor. Onu da ona göre seçip bulmamız gerekecek.